İngiltere hükümeti göçmenlerin işini zorlaştırmaya devam ediyor. Skilled Worker vizesinde daha önceden yapılmayan mülakatlar yapılmaya başlandı. iki bin yirmi dört yılının sonuna doğru bu mülakatları duymaya başladık. iki bin yirmi beş yılında da bunları sıkça duyacağımıza eminim. Bu mülakatlarda neler soruluyor, mülakat süreci nasıl işliyor, sizin yapmanız ve yapmamanız gereken durumlar nelerdir? Bunların hepsini göçmenlik hukuku uzmanı Merve Sarıcı ile görüşüyoruz. Londra'dan güneşli bir günden selamlar arkadaşlar. Vallahi güneşi görünce hemen videoyu bahçede çekmeye karar verdik. Merveciğim hoş geldin.
Hoş buldum Alisa'cığım.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın? Teşekkürler.
Bu videoda arkadaşlar çok güncel bir konuyu konuşacağız. iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru duymaya başladık. Önceden, daha öncesinden böyle bir şey yoktu. iki bin yirmi beş yılında da bunu sıkça duyacağız. Konumuz Skilled Worker vizesinde yapılan, e, vize mülakatları. Hatta sadece Skilled Worker vizesinde de değil.
Evet.
Değil mi? Daha başka şartlar da geliyor yani başka konularda.
Em, Evet, kesinlikle. Ee, öncelikle hükümet bildiğin gibi çok fazla artık mülakat yapıyor bütün aşamalarda.
Hı hı.
Ee, bunun en başında sponsor lisansı. Bildiğiniz gibi e, firmaların sponsor lisansına sahip olmaları gerekiyor yurt dışından çalışan getirebilmek için. Sponsor lisansı aşamasında e, şirketin direktörüne ya da bu S M S sistemini yönetecek olan kişiye mülakat yapıyorlar.
Hı hı.
E, bundan sonraki aşamada C O S başvurusu, Certificate of Sponsorship Letter başvurusu yapıyoruz gelecek olan kişiye.
Hı hı.
Bu mektupla birlikte Skilled Worker Visa başvurusu yapılabiliyor.
Hı hı.
Bu aşamada mülakat olmuyor fakat ekstra on on beş tane ekstra dokümanla şirketle ilgili dokümanlar, aynı zamanda gelecek olan kişinin bilgileri gibi ekstra sorgu yapabiliyorlar.
Hı hı.
Bir form var, yine bu formun doldurulması gerekiyor bu aşamada.
Hı hı.
Yani açıkçası bütün aşamalarda zorluk geliyor.
Zorluk geliyor. Yani hem sponsorluk lisansı alma konusunda işverenle alakalı zorlaştırmalar var.
Evet, evet.
Hem de Skilled Worker vizesini alacak olan kişiyle de, yani çalışanla da ilgili, e, zorluklar, işte bu mülakatlar dediğimiz gibi, e, zorlaştırmalar oluyor.
Evet.
Öncelikle videonun detaylarına geçmeden önce Merve kısacık seni tanıyalım. Aslında birçok defa video çektik ama ilk defa seni bu videoyla görecek olanlar için kendini tanıtır mısın bize?
Tabii ki. Ben İngiltere'de e, yaşıyorum. Ortalama yedi senedir. Bu, bu sene yedinci senem. Göçmenlik hukuku uzmanı olarak çalışıyorum. İngiltere'den lisanslıyım. E, şu anda İngiltere'de İngiltere'ye gelmek ve yaşamak isteyen kişilere aslında birebir danışmanlık veriyorum. Aynı zamanda şirketlere de danışmanlık veriyorum. E, burada İngiltere'de herhangi bir şirketiniz varsa ve bu şirket aracılığıyla Türkiye'den çalışan getirmek istiyorsanız, e, yani hem bireylere hem de şirketlere detaylı bir şekilde danışmanlık veriyorum.
Hı hı. Bu konuda hizmet veriyorsun.
Evet.
Şimdi Merve hemen bu Skilled Worker vizesindeki mülakatlara geçelim. Çünkü Kimse de hani ne olduğunu da bilmiyor. Şimdi daha önceden yapılmadığı için normalde skilled worker vizesinde böyle bir aşama yoktu.
Evet. Evet.
Şimdi bunu iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru duymaya başladık. O, o yüzden de insanlar da hani ne soruluyor orada, nasıl bir mülakat var? Hani ya da şöyle sorayım, yani en çok insanların merak ettiği şey bu aslında. Eğer ki bu mülakat talebi gelirse onlara korkacak bir durum var mı?
Hı hı.
Yani çünkü insanların kafasında hemen şey oluşuyor. Ay benden şüphelendiler mi acaba? Niye şimdi beni mülakata çağırıyorlar? Hani bu vizeyi vermeyecekler mi falan diye böyle bir tedirginlik oluyor. İlk önce onun bir cevabını ver bize.
Evet. Evet, bu konuda çok haklılar fakat şu anda e, onların dosyaları aslında e, göz önüne alınmadan da çağrılabilirler.
Hı hı.
Ortalama e, her on dosyadan altı tanesi, yedi tanesi hatta mülakata davet ediliyor şu anda.
Evet.
Ben müvekkillerime şunu söylüyorum. Eğer müvekkillerim mülakata davet edildilerse bakın sizin dosyanızda red verecek bir sebep bulamadılar.
Hı hı.
Çünkü zaten red verecek bir sebep bulsalardı direkt reddediyorlar ve mülakata kalmıyor aslında, mülakat aşamasına kalmıyor.
Direkt reddi verir verirler. Evet.
Ama mülakata kaldıysa e, burada kafalarında bir soru işareti oluşmuş olabilir ya da random bir mülakat olabilir.
Evet.
Yani tamamen e, işte içerisinden seçilerek e, rastgele bir mülakat e, olabilir.
Evet.
Burada da korkmalarına yine gerek yok. Çünkü bu mülakata çalışabilirler.
Evet.
E, sorular e, genel hatlarıyla belli. Tabii ki de e, bölümden bölüme, yani pozisyondan pozisyona değişiklik göstermekle birlikte genel hatlarıyla sorulacak olan soruları aslında biliyoruz.
Hı hı. Belli.
Evet.
Bir de şunu da sorayım. Ee, sadece Türklere özel bir durum değil, değil mi?
Ki değil, kesinlikle değil.
Yani bu hani o konuda da bir tedirgin olmayalım.
Bütün dünya vatandaşları. Evet.
Ee, şimdi tam hani mülakatta neler soruluyor onun da değineceğiz ama o soruya geçmeden önce şeyi sormak istiyorum. Çünkü çok fazla bu soru da geliyor. Ee, bu mülakatlar İngilizce'de yapılıyor ve kendi dilinizde de yapma ihtimaliniz de var. Böyle bir seçeneğiniz de var tercüman eşliğinde.
Evet. Evet.
Hangi e, seçeneği seçsinler? Yani çünkü insan kendi dilinde konuşurken tabii ki de daha rahat ama İngiltere zaten gelirken sizden bir İngilizce dil talebi de istiyor. Yani hani İngilizce del, dil sertifikası da istiyor.
Evet. İngilizce ders, dil sertifikası sunmaları gerekiyor.
O yüzden hangi e, dilde girsinler sence?
Şöyle, eğer çok konforlularsa ben İngilizce olarak girmelerini tercih ederim.
Hı hı.
Çünkü sebebi şu, e, siz orada anlatıyorsunuz, sizin anlattığınızı direkt olarak orada kaydediyorlar.
Tabii.
E, ama eğer kendilerini iyi ifade edemeyeceklerini düşünüyorlarsa, panik yapacaklarsa o zaman tabii ki de tercümanla girebilirler. Bu arada tercüman yüzde yüz her söylenileni birebir çevirmiyor. Bu kesinlikle önemli.
Hı.
Ayrıca tercüman e, alan kişilerde, e, benim müvekkillerime denk gelmedi ama hani sektörden bildiğim kadarıyla e, mülakata girip tercümanla giren kişiler, tercüman düşebiliyor mülakat sırasında.
Hı.
Bu da demek oluyor ki ben e, eğer müvekkillerim Türkçe girmek istiyorlarsa bile mülakata mutlaka onlara diyorum ki İngilizce'de bir backup'ınız olsun, İngilizce'de sorulara nasıl cevap vereceğinizi aklınızda kurun ki mülakatta size e, değerlendiren memur şunu sorabilir.
Hı hı.
Evet, şu anda maalesef tercümanımız düştü. Siz İngilizce olarak devam edebiliyor musunuz?
Hı hı.
Bu da bir kriter. Devam edemiyor olursanız bu sizin için bir negatif.
Direkt zaten eksi yani, değil mi?
Evet, negatif kesinlikle.
Yani şöyle diyeyim, aslında siz kendi dilinizi seçseniz de bu E, negatif olarak değerlendirmiyor ama mülakatta yine olumsuz durumlar yaşanabilir. Hani sizin her ihtimale karşı İngilizceyi zaten hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Hazırlıklı olmaları lazım. Evet.
Şimdi o zaman mülakat detaylarına geçelim. Çünkü e, Merve'nin danışanlarından bu sınava e, mülakata girenler oldu.
Evet, evet oldu.
Onlar üzerinden hani konuşacağız.
Ee,
Şimdi neler soruldu, işte nasıl cevaplar sence daha uygun olur?
hı hı.
Hani avantaj, avant, dezavantaj nasıl davransınlar, onları senden dinleyelim Merve.
Evet, şimdi burada aslında sorular genel hatlarıyla aynı. Burada işin gerçek olup olmadığını öğrenmeye çalışıyorlar ve bu kişinin background'ı, yani bu kişinin çalışma geçmişi, bu kişinin eğitim geçmişi bu pozisyonla gerçekten uyumlu mu?
Hı hı. Hı hı.
Yani ortada gerçek bir iş var mı ve gelen kişi gerçekten bu pozisyonda çalışacak mı, bunu irdeliyorlar ve anlamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bunu anladıkları noktada eğer e, inandırabilirse gelecek olan kişi hiçbir problem yok. Burada tabii ki de ne soruluyor? Öncelikle mezuniyetiniz ve iş geçmişiniz soruluyor.
Hı hı.
Eğer iş geçmişinizi buradaki başvurduğunuz pozisyonla birbiriyle örtüşüyorsa, match oluyorsa o zaman genel hatlarıyla aslında çok daha kolay ilerliyor süreç.
Evet.
Burada nedir? Mesela e, örneğin gelecek olan kişi sales manager, yani satış müdürü olarak gelecekse ya da marketing manager, pazarlama müdürü olarak gelecekse spesifik olarak o kişiye e, satış geçmişiyle ilgili sorular soruluyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela nedir? İşte günlük bir e, bir günlük e, iş rutininizi anlatın ya da bir satışı kapatmak için e, nasıl stratejiler uygularsınız?
Hı hı.
E, ya da hayatınızdaki işte sizin için önemli olan e, işte önemli bir kapattığınız satışı bize anlatın. Yani önemli e, bir başarınızı bizimle paylaşın e, ve bu alanda neden bu şirket sizi seçiyor?
Hı hı.
Bu şirketle olan e, mülakat süreciniz nasıl ilerledi?
Hı hı.
Bu şirkette kiminle mülakat yaptınız? Yani İngiltere'deki şirket sizi işe alırken aslında İngiltere'deki şirkette kiminle görüştünüz, kiminle mülakata girdiniz gibi ve bu mülakatın detayları sorulabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bu iş başvurusunu, yani bu işi nasıl buldunuz? İngiltere'deki bu şirkete e, online bir platform üzerinden mi başvurdunuz?
Hı hı.
İşte bu LinkedIn olabilir, Indeed olabilir, Job Today olabilir ya da e, bu işi bir tanıdığınız vasıtasıyla mı buldunuz?
Hı hı.
Yani burada ufak nüanslar var. Bu nüanslara iyi bakmak lazım. Çünkü siz burada bu işi ben e, işte evet İngiltere'de bir akrabam vardı, onun vasıtasıyla buldum dediğiniz noktada aslında bu çok da pozitif etkilemiyor süreci. Çünkü bu işin gerçek gerçek bir iş olduğu konusunda e, onları düşündürtüyor.
Tabii şüphe uyandırıyor.
Bu bizim için yani şüphe uyandırmaması gerekiyor.
Hı hı.
E,
Ama aslında böyle de bir durum olabilir. Yani hani bu kesinlikle şey anlamına gelmesin, işte tanıdığım vasıtasıyla iş buldum o zaman tamam bana kesin red verecekler diye bir durum da yok.
olabilir, tabii ki olabilir. Yok, kesinlikle böyle bir durum yok ama bu işin gerçekliğine inandırmak lazım.
Hı hı.
Pozisyonla bu kişinin e, durumunun örtüşüyor olması lazım dediğim gibi. Burada şey önemli, yani sorulan diğer sorulardan bir tanesi de şu: daha önce İngiltere'de bir iş başvurusu yaptınız mı? Ve bu işi hangi platform üzerinden buldunuz?
Hı hı.
Şimdi şöyle, siz daha önce hiçbir iş başvurusu yapmadıysanız, bu şirkete ilk başvurduğunuz şirket bu şirketse ve sonrasında da bu şirketten kabul aldıysanız değerlendiren memur şunu sorguluyor.
İlk iş başvurusu yaptığınız yere biraz şaibeli, evet, ve İngiltere'de bir e, iş durumu için, yani düşünün Türkiye'de siz kendi ülkenizde bile e, bir işe başvursanız ilk başvurduğunuz işe girme olasılığınız çok düşük.
Yani tabii biraz hani olmayacak bir durum yani, evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu işin gerçekliğini anlamak için size bu soruları yöneltecekler. Mutlaka onlara şunu söylemelisiniz: ben aktif bir şekilde iş arıyordum e, ve işte diyelim ki aramadıysanız bile bu sürece kadar, yani siz mülakata davet edildiniz, e, iş başvuruları yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hangi şirketlerde benzer pozisyonlar açık, bunlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz ve mülakat sırasında e, işte mülakatınızı pozitif etkilemek için bunlardan bahsedebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, yani aslında uzun dönemdir İngiltere'ye gelmek niyetinde olduğunuzdan bahsedebilirsiniz. E, bir diğer e, aslında önemli nokta da şu: İngiltere'de bir akrabanız var mı?
Hı.
İngiltere'de eğer yakın bir akrabanız varsa e, bu da bu süreci negatif etkileme durumu söz konusu olabilir.
Hı hı.
Çünkü akrabalık ilişkisinden dolayı mı İngiltere'ye gelmek istiyorsunuz?
Hı hı.
Yoksa gerçekten bu işi almak için, bu işte çalışmak için mi İngiltere'ye gelmek istiyorsunuz? Bu sorgulanıyor. Oradaki e, ince çizgiye de, de e, dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Yani bu, bu durumlar da olabilir ama sizin oradaki aslında konuşmanız, verdiğiniz cevaplar çok önemli.
Evet, güven çok önemli.
Yani güven vermeniz gerekiyor.
Yani kişinin kendine güveni çok önemli.
Evet.
Özellikle bu pozisyondaki yetkinliklerini göstermek için e, bu güveni e, karşı tarafa vermeleri kesinlikle çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani benim anladığım kadarıyla şimdi mülakatlarda başta zaten hani e, kendi özgeçmişinizle alakalı sorular soruluyor. Yani gerçekten bu pozisyona uygun musunuz?
Evet.
Oradaki size mülakat yapan kişi orada bir değerlendirme yapıyor kendi kafasında. Bir de meslekle alakalı sorular da geliyor, değil mi?
Evet, evet, meslekle alakalı. Mesela e, örnek vermem gerekirse e, şef, e, bir şef e, burada İngiltere'de bir restorana başvuru yapıyor.
Hı hı.
Ve bu şef için işte gelen sorulardan bazıları şunlar mesela. İşte e, hangi bakteri e, food poisoning'e, yani işte zehirlenmeye yol açabilir?
Hı.
Şimdi bir şefin bunu biliyor olması lazım.
Evet.
İşte bunun direkt salmonella ya da hani onlar şefler çok daha iyi bilir ama aynen, evet, yani burada şefin buna net bir şekilde cevap veriyor olabilmesi gerekiyor.
Hani biz de bilmiyoruz ama neyse.
Ya da e, diyelim ki işte e, çiğ eti hangi kesme tahtasında kesersiniz?
Hmm.
Hangi renkli kesme tahtası ya da işte pişmiş et hangi kesme tahtasında kesilmeli gibi daha teknik sorular.
Evet. Yani gerçekten sen bu işi yapıyor musun? Bu konuda bilgin var mı?
Evet.
Böyle bir po- iş pozisyonuna sen uygun musun? Vize memuru orada şey yapacak seni, yani değerlendiriyor.
Değerlendirecek, değerlendirecek.
Aslında vize memurları da e, mülakata girmeden önce meslekle ilgili çalışıyorlar ki, değil mi?
Kesinlikle meslekle ilgili aslında e, onların da bilgileri olması gerekiyor ki teknik sorular sorabilmek için.
Tabii, tabii.
Yani özellikle burada yine teknik alanda çalışan e, işte bir C N C e, makine operatörü mesela, onunla ilgili de teknik sorular gelebiliyor.
Hmm. Tabii onunla ilgili sorular soracak. Tabii.
Yani burada tamamen alanınızla ilgili hakikaten hakim oluyor olmanız gerekiyor.
Evet.
Bu işi yapıyor olmanız gerekiyor ki bu sorulardan geçebilin.
Evet. Hı hı.
E, bu bizim için önemli. Bunu söylemekte fayda var.
Peki bu mülakat Ortalama kaç dakika sürüyor yani? Çok uzun bir şey mi? Nasıl?
Şöyle doksan dakikaya kadar sürebiliyor.
Wow, doksan dakika bayağı hani terlettirecek yani insanları da.
Evet. Evet, evet, evet. Bazen çok zorlayabiliyorlar.
<chuckles> Hmm.
doksan dakikaya kadar sürebiliyor. Bu demek değil ki hani her mülakat bu kadar uzun sürecek.
Hı hı.
Ee, ama sürebiliyor.
Hı hı.
Detaylı sorular sorabiliyorlar. Dediğim gibi özellikle e, bu işe alınır alınma süreçlerini soruyorlar ve bu şirketle ilgili aslında süreçleri soruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani şirkette kaç kişi çalışıyor? E, şirkette bu gelen kişi kaç kişiyi yönetecek?
Hmm. Hı hı.
E, şirketin büyüklüğü nedir? Şirketin adresi nedir? Çalışma adreslerini bilmeleri gerekiyor bu kişilerin.
Hı hı.
Aynı zamanda İngiltere'de nerede kalmayı planlıyorlar?
Hmm, yani İngiltere'deki e, planlarını da şey yapmak istiyorlar yani öğrenmek istiyorlar.
Ee, Kesinlikle. Yani ben iş başvurusu yaptım, işe kabul edildim. Evet ama bu gerçek bir işse, gerçekten gelip İngiltere'de kalacaksanız ve yaşayacaksanız ve gerçekten bu işte çalışacaksanız şeyi biliyor olmanız gerekiyor. Yani ben nerede konaklayacağım? En azından geçici bir konaklama lokasyonu ve bu konaklama lokasyonunun iş yeriyle olan uzaklığı ve bu kişi nasıl gidip gelecek, nasıl seyahat edecek?
Hı hı. Hı hı.
Yani otobüse mi binecek, arabayla mı gidecek, trenle mi gidecek, yürüyerek mi gidecek?
Hı hı.
Bunları e, detaylı bir şekilde sorguluyorlar.
Hı hı. Okey. Merveciğim, gerçekten çok teşekkür ederim yani. Hani e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum yani bu e, soruların, e, örnek mülakatların.
Rica ederim.
E, peki videoyu kapatmadan önce şey diyeyim yani nelere dikkat etsinler? Tekrardan bir üzerinden geçelim istersen. Yani e, neyi nasıl cevap verirlerse e, vize memuru kesin bunu eksi olarak düşünür. Hani negatife doğru sürükler.
Şimdi şöyle, bir kere İngilizce e, konuşmayacaklarsa dediğim gibi İngilizceye kesinlikle yine bir backup planları olsun. E, bu soruların İngilizce cevaplarını da akıllarında düşünsünler.
Yani e, evet. Yani nasılsa İngilizce girmeyeceğim diye sakın rahatlamayın arkadaşlar.
Evet.
Yani herhangi bir durumda e, İngilizce girmeyeceğim deseniz bile İngilizce konuşmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden kesinlikle e, sorularınıza çalışırken İngilizceyi de çalışsınlar. Hı hı.
Evet, yani oradaki eğer e, translate eden, yani işte çevirmen düşerse, bir bağlantı hatası olursa kendilerinin İngilizce devam etmesi gerekebilir.
Hı hı.
E, bunun farkında olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunun dışında kendilerine güvenli olsunlar. Güven çok önemli.
En önemli şey bence bu zaten yani inandırma konusunda.
Evet, yani heyecan yapmasınlar çünkü e, yapsalar da yapmasalar da sonuç <laughs> değişmiyor. O yüzden kendilerine güvenli, bu işi gerçekten yaptıklarını gösterebildikleri e, zaman e, hiçbir problem yok. E, bu önemli.
Hı hı.
Aynı zamanda şu da var, e, ondan da bahsetmedik. Gelecek olan kişinin e, bu şirketteki herhangi biriyle bir akrabalık bağı var mı?
Hı hı.
Bu varsa bu da yine e, çok fazla sorgulamaya neden olabiliyor.
Hı.
E, bu bizim için önemli. Özellikle bu C O S belgesini çıkartan kişiyle olan akrabalık bağı önemli.
Hı hı.
Ee, onun dışında hani diğer şirketin geri kalanıyla olabilir ama e, yani buradaki işin gerçekliğini açıklamak e, için e, yani burada nasıl gelişti bu işe alım süreci, bununla ilgili güzel bir açıklamalarının olması gerekiyor.
Hı hı. Ha. Anladım. Yani orada bir kötüye kullanım Olmadığını, bir hani kayırma olmadığını mutlaka e, inanmaları gerekiyor yani.
Olmaması için, evet. Evet. Evet, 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 kesinlikle. Bir de e, şunu da gösterebilirlerse başvurularında iyi olur. E, diyelim ki bu pozisyona kaç kişi başvurdu? Ben genelde bunu başvurularımda yapıyorum.
Hmm.
E, böyle bir Excel sheet şeklinde e, işte bu pozisyona on kişi başvurdu. Kriterler bunlardı ve on kişiden e, on kişi arasından bu kişi sıyrıldı. Neden sıyrıldı? Çünkü kriterlere tam olarak uyuyordu. E, bu e, iş başvurusundaki kriterlere.
Hmm.
Dolayısıyla bunu iyi bir şekilde göstermek gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada diğer kişilerden nasıl sıyrıldığını, nasıl ön plana geçtiğini ve bu işin gerçekliğini anlatabildikleri noktada hiçbir problem yok. İçleri rahat olabilir.
Anladım. Çok teşekkürler Merve.
Rica ederim.
Zaten sen bu mülakat konusunda e, başvuran kişileri de hazırlama hizmeti de veriyorsun, değil mi?
Evet, evet, evet. Kendi müvekkillerime zaten bu konuda destek veriyorum.
Hı hı.
Ee, ama bunun dışında hani dışarıdan da bana gelip işte dosyasını veriyor kişiler ve diyor ki bizi mülakata hazırlar mısınız?
Hı hı.
Bu konuda yine destek verebiliyorum.
Yine hizmet veriyorsun.
Hem sponsor lisansı aşamasında hem C O S başvurusu aşamasında hem de Skilled Worker Visa yani vasıflı işçi vizesinin mülakatları kısmında detaylı destek verebiliyorum.
Hı hı.
Eğer ihtiyaçları olursa benimle iletişime geçebilirler.
Hı hı. Video açıklamasında Merve'ye ulaşabileceğiniz e, randevu linkini veririz arkadaşlar. Oradan Merve'ye ulaşabilirsiniz. E, çok teşekkür ederiz Merve.
Rica ederim.
E, çoğu kişinin bence aklındaki soruları cevaplandırdın diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü çok yeni olduğu için insanlarda böyle bir şey, ay ne olacak acaba, ne soracaklar falan diye böyle hep bir tedirginlik var.
Umuyorum.
Bakalım iki bin yirmi beş yılında e, İngiltere hükümeti daha göçmenlere nasıl haberler verecek? Olumsuz, böyle daha zorlaştırıcı olacağını düşünüyorum.
Biz sürekli olumlu olmasını beklerken evet gün geçtikçe zorlaşıyor maalesef.
Olumlu olmasını beklerken evet, bakalım daha iki bin yirmi beş yılında önümüzde çünkü uzun bir yıl var, neler göreceğiz. Ee, videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni daha yakından takip etmek için ise Instagram profilimi bırakıyorum arkadaşlar. Orada Londra'da ne olmuş, ne bitmiş, hangi etkinlikler var takip edebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.